BFK ne manda sakal kılsa? Ha? Mağa bir üyengi biri, a balanın elke pişkisini bir mida kılpı oynayıp kemmem sen. Ece <laughs> pişim aran tüzgen sorun tüm ama. Tüme kasa bu. Bana tübe futuvalama gidip kapı tükenme. Takıldıp gitken bilen körümez. bek oyunup onma oytuzunun bir kheri içine Zo gaan we zelf een etcheren ding maken. Oh, dat is wel dat. ma та топту печканi беила аамтавка кichик бала болгондан кейн мна чоң адам бинас ойнап жаткан баqтыда тоа аксакалы ылмайы кен т iqbmani goлlarni сыйlыqlab o'pkilarni yoshotib tеrga пoйды qilа баятыңғыда turib qалган naрсa бығыд бuнdай кейн чоң адам иш кылып жатқан уаqыда тола саал Ölür burayı, buradan obdan yap, kallarına ulaşıp gelsin de. Ha Mansiyahım sen, öyle bir var adını on Tola, ketaballık kımrısında mı? Hazır neyimi de, ha? Aram biçim gelse gel sorunda. Biçimli geldi de.